Buyurun efendim. Buyurun.
Nihavent. Bu beste rahmetli Arif Sami Toker'in, güftesi de meşhur şair Nedim'in.
Senden öğreneceğim çok şey var Kemal abi.
Bu müziği öğrenmelisin. Hiçbir şey bunun yerini tutamaz.
Severim de senin gibi değil.
Burası çok özel bir yer. İstanbul'da bu tür müzik dinleyecek yer yok gibi. Allah'tan burası bozulmadı.
Hoş geldin Kemal.
Hoş bulduk. Nasılsın Leyla? Tanıştırayım Yılmaz, arkadaşım ve iş ortağım.
Merhaba.
Demek o meşhur Yılmaz sizsiniz.
Vallahi meşhur olduğumu bilmiyordum.
Kemal o kadar çok söz etti ki sizden Yılmaz Bey. Bizim için meşhursunuz artık. Nerelerdeydin Kemal? Hafta sonu gelirim demiştin hani?
Olmadı. İşler karıştı. Sen ne yaptın?
Hiç. Her şey aynı. Sen hep böyle sessiz misin?
Pek sessiz değilimdir de.
Gitme çocuğun üzerine. Korkutacaksın, bir daha gelmeyecek.
Saygılar.
Görüşmek üzere.
Güle güle. Görüşeceğiz.
Tamam.
Geciktin Ekrem, en güzel şarkıları kaçırdın.
Bir dahaki sefer abi. Şirkette biraz işlerim vardı da.
Bu Leyla'nın da hayatı zor biliyor musun? Ama sıkı kadındır, öyle değil mi Ekrem?
Öyledir abi. O kimseye benzemez. Kolay da pes etmez.
Çok hoş bir kadın belli. Çok da güzel söylüyor.
Öyledir. Repertuarı da çok iyidir. Yılmaz sen niye yalnızsın? Senin gibi yakışıklı, sağlıklı, işi gücü olan bir adamın hayatında bir kadın niye olmasın?
Bilmem. Öyle işte. Yani biri vardı bir zamanlar.
Bir zamanlar. Yılmaz o kızı unut. Kapat o defteri. Zaten onu yok saydığım için böyle konuşuyorum. Artık geriye bakma. Daima ileri.